Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Hande Erçel ve sevgilisi Hakan Sabancı e, muhteşem bir düğün görüntüleriyle ekranlarımıza gelmiş oldu. Hande Erçel ve Hakan Sabancı'nın e, arkadaş düğününden muhteşem görüntüleri gelmiş oldu. En yakın arkadaşlarının düğününe katıldılar ve onlarla birlikte eğlendiler, çılgınlar gibi dans etmiş oldular. Sizler için Hande Erçel ve Hakan Sabancı'dan gelen muhteşem görüntüleri, muhteşem dans görüntülerini sizler için paylaşmaktayız ve daha da güzel görüntülerimiz gelecek. Sevgilisiyle birlikte muhteşem gün geçiren ve gece saatlerine kadar dans eden, eğlenen Hande Erçel'in esrarengiz görüntüleri sizler için ekranlarımıza gelmiş oldu. Daha da güzel videoları, muhteşem haberleri izlemek istiyorsanız bu zaman kanalımı takipte kalmayı unutmayın. Şimdilik bizden